Mert! Doğru mu bunlar? Gözde'yle bir çocuğun olduğu doğru mu?
Doğru. Böyle bir çocuk var. Daha doğrusu varmış.
Ya inanamıyorum.
Deniz, ne olur konuşalım.
Hayır. Konuşacak bir şey yok. Beni yalnız bırak.
Deniz!
Mert dokunma bana! Sakın peşimden gelme, sakın!
Ya Deniz bir dur.
İyi değilsin Deniz, otur biraz.
İstemiyorum. Beni yalnız bırakın. Sakın peşimden gelmeyin. Efendim Mehveş.
Deniz, iyi misin? Çok merak ettim seni.
Nasıl iyi olayım? Sen sevdiğin insanın eski sevgilisinden bir çocuğu olduğunu öğrensen nasıl olurdu?
Doğru ya. Benimki de soru işte.
O kadar yorgunum ki artık. Yaşadıklarımı taşıyamıyorum Mehveş. Bunca zaman bütün her şeye tahammül ettim. Ama bundan sonra kaldıramam artık.
Haklısın canım. Çok zor bir durum.
Neden hep kötü şeyler benim başıma geliyor? Ben kime ne yaptım Mehveş, sen söyle.
Ya Denizciğim, böyle düşünme ne olur. Bugünlerin hepsi geçecek, bak göreceksin.
Ben akıl sağlığımı yitirmeden geçse iyi olur. Artık kendimi kaybetmek üzereyim.
Ya tamam canım, tamam. Sakin ol biraz. Okula gelecek misin?
Geleceğim tabii. Doktor olmaktan vazgeçmedim, merak etme.
Tamam, ben okuldayım. Gelince görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Hasret yolundan saptı duygular
Evet. Doktor olmaktan vazgeçmedim.
içimde kaldı, gördüm
Peki ya Mert? Ondan vazgeçeceğim.
doğruya baktım, İnanmak gelmedi.
Seni böyle moralsiz görünce ben de üzülüyorum Mert. Dün akşamdan beri iyice çöktün.
Deniz'le ilişkimi toparlayamıyorum anne. Yani tam bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Daha sonra yine her şey paramparça oluyor.
Deniz'i seviyorsun, onun da seni sevdiğini söylüyorsun. Niye böyle oluyor peki?
Uzun hikaye anne. Deniz'le aramda bir duvar var ve ben o duvarı aşamıyorum. <sighs> Beni hiç dinlemiyor.
Hı. Bence ona biraz zaman tanı. Biraz düşünsün, kendini dinlesin.
Belki de haklısın. Belki de zaman her şeyin ilacı ha.
Peki şu kaset olayı nedir Mert? Hem sen Gözde'yi nereden tanıyorsun? Ben o kızı gördüm birkaç defa ama hiç sevmemiştim.
Gördün mü? Nerede gördün?
E, Melih'in evinde.
Ha, evet doğru. Ya Gözde şu anda komada biliyor musun? Yani bir daha ne zaman ayılır belli değil.
Günaydın çocuklar.
Günaydın. Hayrola baba? Yüzün gülüyor bugün.
Neden gülmesin ki oğlum? Karım da oğlum da yanımda. Başka ne isterim ki? Birazdan yapacağımız kahvaltıyı düşünüyorum da keyfim yerinde. Aa bu arada omletleriniz neli olsun? Peynirli mi yoksa sosisli mi?
Sosisli.
Peynirli.
Hande misafirimiz Mert. Bu yüzden kaybettin, kusura bakma.
Uf ya. Alo. Evet benim. Ee, rapor mu? Yok ben iyileştim. Bugün geleceğim zaten. Hı hı, tamam bugün mutlaka geleceğim. Görüşmek üzere. İyi günler. Aman ya. Sen istifa etmedin mi? Dün niye gittin ki Zarife'ye? Yani Suna var ya, dün şu işi halletmiş olsaydım bütün çilemiz bitecekti. Bak bugün benim işim var, çıkmam lazım. Suna, böyle pasif direniş yöntemleriyle bir yere varamazsın. Kalk hadi, bir şeyler yapmamız lazım. Git bul şu kızı ne olur. Ha bak benim peşimde adam var, zaten gidemiyorum. Bugün bir de işim var, sıkıştım iyice. Üf, kalk Suna ya. Toparlan artık. Böyle yatmakla bir yere varamazsın. Of. Sana güvenen de kabahat.
Uyanmışsın. Ben dün gece yemeği fazla kaçırmışım ha. Gözüme uyku girmedi.
Celal yemek meselesini abartmış, her şeyi abarttığı gibi. Aldığı şarabı gördün değil mi?
Ya özenmiş, ne yapsın ya. Durumu kurtarmaya çalışıyor işte.
Ne yapsak ne etsek bu Celal akıllanmayacak.
Canım, Celal de böyle kabul edeceğiz. Bu yaştan sonra değiştirecek halimiz yok. Herkesin kendine göre bir hatası var.
Ya ne güzel söyledin. Bazen en akıllısı bile gözünün önündekini görmeyip hata yapabiliyor.
Sen yine bu konuyu konuşacaksan ben şimdiden susuyorum İkbal.
Bahricim, Celal sorunlarını parayla düzeltebileceğini düşünüyor. Sen de ona yardımcı olarak bu konuda onu destekliyorsun.
Beni tenkit etmeyi bırakırsan çok sevineceğim İkbal.
Beni biraz olsun seviyorsan bu ipotek meselesini bir kez daha düşün. Lütfen.
Peşimde adamla dershaneye nasıl gideceğim ben? Bursum kaybedemem. Yani var ya bir de bu olursa her şey biter.
Merhaba Banu Hanım. Şoförünüz geldi.
Günaydın şoför bey. Yalnız bugün okula değil, dershaneye eski arkadaşlarımı ziyarete gidiyorum. Bilginiz olsun.
Nasıl ya? Senin eski arkadaşların hala dershaneye mi gidiyor?
Herkes benim gibi öyle ilk senesinde tıp fakültesini kazanacak kadar zeki değil Fuat'cığım. Ayrıca benim bildiğim şoförler her şeyi sormazlar.
Peki. Nasıl isterseniz Banu Hanım. Buyurun.
Ah Fuat oğlum geldin mi? Günaydın.
Günaydın anacığım. Biz çıkıyoruz, tamam mı?
Banu. Suna çok kötü, ağzını bıçak açmıyor.
Evet biliyorum anne. Suna çok kötü.
Hayırdır? Ne oluyor?
Ama yok bir şey canım. Ne olsun. Hadi gidelim. Anne hadi görüşürüz.
Görüşürüz anacığım. Allah'a emanet ol, tamam mı?
Güle güle yavrum, güle güle.
Oh be. Rüyaymış. Bana hale bak ha. Resmen kabusum olmuş Cüda. Tamam, tamam. Yeter bu kadar yaptım. Yapacak bir sürü iş var. Ne demişler? Show must go on. Hayat devam ediyor. Hadi.
Annemin yerini gerçekten biliyor olabilir mi acaba?
Zafer? Zafer. Zafer biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Benim seninle konuşacak bir şeyim kalmadı Pelin.
Zafer beni dinlemek zorundasın.
Hayır değilim.
Sadece beş dakika lütfen.
Heh Deniz günaydın. Ben de seni bekliyordum, birlikte okula gideriz diye.
Gerek yok. Yalnız gitmeyi tercih ederim.
Peki konuşmak ister misin?
Hayır, konuşacak bir şey yok.
Deniz bak biliyorum kızgınsın bana ama lütfen sen de kendini benim yerime koymaya çalış. Sen olsan böyle bir şey söyleyebilir miydin?
Sen kendini benim yerime koymayı denedin mi hiç? Benim yaşadıklarımın yarısını yaşasan ne durumda olurdun düşündün mü hiç? Üstelik en güvendiğin insanların seni aptal yerine koyduğunu görsen ne yapardın Özgür?
Ya haklısın ama...
Haklısın demekle olmuyor maalesef. Haklıysam haklıymışım gibi davranın o zaman. Mert'le bir olup arkamdan iş çevirdin Özgür. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Bunu affedemem.
Deniz dinlemiyorsun ki anlatayım.
Dinleyecek bir şey yok. Derse geç kalıyorum.
Deniz!
Hmm. Omlet süperdi. Çok şanslısın Mert, baban çok iyi bir aşçıymış.
Bilmez miyim ya? Öyledir o. Canım babam.
Afiyet olsun anneciğim.
Afiyet olsun canım benim. Bakıyorum keyfin yerinde. Ev otele döndü sayende. E sen ne zaman gitmeyi planlıyorsun?
Anne. Hande bizim misafirimiz. Biraz ayıp olmuyor mu?
Oğlum, misafir dediğin gittiği yerde bu kadar uzun süre kalır mı? Ha, bence Hande bizim eve iyice yerleşti.
Bu kadar yeter. Hande kalk. Gidiyoruz.
Oğlum nereye?
Hadi, hadi.
Annen haklı Mert. Ben artık...
Ben izin vermedikçe hiçbir yere gidemezsin. Sen anneme takma kafayı. Benim şimdi çıkmam lazım, okula gideceğim.
Tamam. Birlikte çıkalım, ben de uğrayayım okula.
Zafer, bu sefer gerçekten bitti o mesele. Kapandı. Melih'e hiç mesaj atmıyorum. Yemin ederim, lütfen inan bana. Bak Zafer, gerçekten doğru söylüyorum. İstersen git Melih'e sor.
Ya bunu Melih'e söyleyen benim zaten. Senin aksine doğru olanı yaptım.
Ne? Sen mi söyledin?
Pelin, iyi misin?
Mehveşçim, kulun kölen olayım, hatta köpeğin olayım. Ne olur ders çalıştır bana ya, ölür müsün?
Ay, of Ozan tamam abartma. Hem hani sen oyuncu olacaktın? Ne oldu o iş?
Ya ezber falan zor geldi ya, vazgeçtim. Ne bileyim, oyunculuk benim için bir anlık bir hevesmiş.
Belliydi zaten böyle olacağı. Ya o kadar da uğraştırdın beni.
Mehveşçim, finaller kapıya dayamış, sen bana oyunculuk diyorsun. Canım, bittim ben. Hiçbir şey anlamıyorum, yardım et. Ne olur.
Of Ozan tamam. Yardım etmeyeceğiz mi dedik? Zaten derdim başımdan aşkın. E şu kaset olayı feci patladı.
Niye, ne oldu?
Ya sorma. Kasetin içinden çok acayip şeyler çıktı.
Nasıl yani, ne çıktı?
Mert'in... Deniz geliyor. Sus, çaktırma sakın.
Kasetten ne çıktı?
Merhaba. Gel Denizciğim gel. Ozan da tam gidiyordu. Kütüphaneden kitap alacakmış.
Yo, almayacaktım.
Ozan, izin verirsen biz kız kıza konuşacağız.
Eh, iyi, peki. Öyle olsun. Yalnız Mehveş, bana söz verdin, çalıştıracaksın.
İyi, tamam tamam, hadi güle güle.
Denizciğim, biraz daha iyi misin?
Bilmiyorum Mehveş, bilmiyorum.
Kazım, Suna yemiyor, içmiyor. Ben...
Yemezse yemesin. Gördük yediği altları.
Kazım etme ne olur. Kulun kölen olayım, sen bir konuş. Evlenecek o da. Unutacağız bunları. Sana çok düşkündür bilirsin, kırmaz seni. Hadi ne olur.
Ya dünden sonra...
Gözünü seveyim, iki lokma bir şey yesin.
Kalk da bir şeyler ye. Ananı üzme. İyi, keyfin bilir.
Senin umrunda değil yani, öyle mi baba? Baba her şeyi yanlış anlıyorsun.
Sus!
Diyelim ki senin dediğin gibi bir hata yaptım. Beni Semih'le mi cezalandıracaksın? Hayatım boyunca sevmediğim bir adamı mı mahkum edeceksin beni? Baba yapacak mısın bunu?
Sana güvendim ben. Herkes yanlış yapar, Suna yapmaz derdim. Suna ölse yüzümü yere eğdirmez sanırdım. Yıktın beni. Öldürdün Suna. Çok ağrıma gidiyor, çok!
Asıl hayal kırıklığına uğrayan benim baba. Esas yanıp yıkılan benim.
Hayatımdaki bir şey de iyi gitsin be.
Niye öyle diyorsun be Pelin? Bak her şey çok güzel olacak, görürsün.
Nasıl olacak Banu? Zafer bana çok kızgın. Benimle konuşmuyor. Hatta dinlemiyor bile beni.
Ya merak etme, düzelir aranız.
Hiç emin değilim vallahi Banu. Affetmeyecek beni.
Aman ya, konuşmazsa konuşmasın. Kaybeden o olur Pelin. Hem sen niye bu kadar takıldın Zafer'e anlamadım.
Ya işte biliyorsun bana ders çalıştırıyordu. O anlatınca çok iyi anlıyordum. O yüzden her şey Melih yüzünden mahvoldu.
Ee, zamanında çok uyardık seni Pelin Hanım. Uzak dur şu manyaktan diye. Ama dinleyen kim?
Nereden bileyim ben böyle olacağını Banu ya?
Hı, çomağını hazırla Pelin'cim. Melih Beyler teşrif etti.
Nereden çıktın sen ya?
Sen karışma Pelin.
Aa, ne yapıyorsun sen be? Manyak, bırak!
Tüm bunlar senin başının altından çıkıyor değil mi? Bilmiyorum zannediyorsun ha?
Hayatım, keşke Hande'ye öyle davranmasaydın.
Aa Celoş, kızıyorum bak, giderim vallahi.
Aman aman. Kızmasın benim güzel karım. Ee, omlet güzel miydi?
Eline sağlık.
Afiyet olsun canım. Sen iste, ben daha sana neler yaparım.
Sen öyle dün geceki gibi bana arada bir güzel hediyeler al. Ben başka bir şey istemem.
Alırım tabii. Almaz mıyım?
Alırım dediğine göre para problemini çözüyorsun herhalde. Bak bir daha bizi böyle şeylerle uğraştırmayacaksın değil mi canım benim?
Sen o güzel kafanı bunlara yorma hayatım. Ben hallediyorum hepsini, merak etme. Ben daha sana neler alacağım. Ee, hediyeni beğendin mi?
Çok. Beni şaşırttın. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Seni mutlu etmek için her şeyi yaparım canım benim. Buyurun.
Celal Demirhan.
Evet benim.
Bu sizin ihbarname.
İhbarname mi? Kimdenmiş?
Zarfta yazıyor. Bir imzanızı alabilir miyim?
İyi günler.
Kim geldi Celoş?
Ee, anket yapıyorlarmış hayatım.
Otursana canım benim.
Ee, şey Berna, e, benim gelir vergisini ödemem gerekiyor. Bugün son günü unutmuşum.
Ha öyle mi? A- hayret, sen hiç atlamazsın böyle şeyleri.
Ee, ya öyle ama oldu işte bir kere. Neyse ben çıkıp halledeyim, olur mu hayatım?
Tamam.
Hasta raporları burada hocam.
Sağ ol Selçuk. Başka bir şey var mıydı?
Fakülteye bugün bir yazı geldi. Leif Erikson Üniversite Hastanesi'nden.
Meryem'in hastanesi.
Evet, duyunca ben de şaşırdım.
Ne diyorlar peki?
Dünya Doktorları Projesi kapsamında iki tane birinci sınıf öğrencisine burs vermek istiyorlar.
Bizim seçeceğimiz iki öğrenci bir sene boyunca burslu okumaya hak kazanacak.
Çok iyi. Öğrenciler için bulunmaz fırsat. Burası çok iyi bir hastane Selçuk. Yani Meryem'in durumundan belli.
Vallahi haklısınız hocam. Başka bir yerde olsa bu kadar kısa zamanda bu denli iyileşme gösteremezdi.
Son tahlilleri gördün değil mi?
Baktım baktım. Sizin de öngördüğünüz gibi Meryem Hanım kritik süreci atlatmış. Verileri iyiye gidiyor.
Evet.
Neyse, bana müsaade, çocuklara bursu duyuracağım.
Tamam. Kolay gelsin. Sağ ol Selçuk.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Ne diyorsun sen be?
Bana bak, beni aptal yerine koymaya çalışma. Bu cüce sen olmadan bir iş yapamaz. Bilmiyor muyum zannediyorsun?
Ya Melih bırak yakamı!
Bırakmazsam ne olur?
Melih bırak artık ya, Banu'nun bununla bir ilgisi yok.
Sen karışma, seninle sonra hesaplaşacağım. Melih! Sen hala akıllanmayacaksın mı oğlum? Hala bu iki üç kağıtçıyı mı koruyorsun bana?
Ben bu olayı kapattık sanıyordum.
Ben hiç öyle sanmıyorum ama.
Ay hala inanamıyorum ya. Mert'in bir çocuğu var ha. Yuh artık. Yani aslında düşünürsek Mert Gözde'ye kasette seni ne kadar çok sevdiğini söylemiş. Ya kızamıyorum da ona.
Ama ardından Gözde öyle bir şey söylüyor ki Mert'in beni sevdiğine sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum Mehveş.
Ya orası da doğru ama
Düşünsene. Ortada hiçbir suçu olmayan küçücük bir çocuk var. İşler bu kadar karışmak zorunda mıydı?
Mert'le konuşmadınız değil mi? Acaba biliyor mu çocuğun nerede olduğunu?
Konuşmadık. Ne konuşacağız ki? Mehveş, sence bizim sevgimiz bütün bu olanların üstesinden gelebilir mi?
Ya sevgi her kapıyı açar Denizciğim. İnan bana. İhtiyacınız olan şey biraz sabır, biraz da zaman. O kadar.
Umarım sabredecek gücü bulurum kendimde. Neyse, benim Selçuk Hoca aramam lazım. Artık çıkayım. Birkaç şey soracağım ona. Görüşürüz, tamam mı?
Tamam canım, haberleşiriz.